Herkese merhaba, iyi, iyi akşamlar, iyi günler. Her nereden izliyorsanız.
Merhabalar.
Kanalımıza hoş geldiniz dostlar, güzel insanlar. Bu videoyu biraz böyle sanki bir şeyin aciliyeti varmış gibi çekmek istedim. Hep muhabbet etmek yani buradaki asıl maksat. Hem de Arjantin'de ilgili bazı bir son gelişmeler falan var. Onları konuşalım. Hem de sohbet etmiş oluruz dedim. Son gelişmeler ne? Bu e, biz tabii ki burada içinde olduğumuz için Arjantin'e gelmek artık zorlaşıyor mu? E, bunları konuşmak istiyorum sizinle. Geçenlerde e, Arjantin hükümeti e, Mercosur ülkeleri var. Buradaki ülkelerdeki burada çalışan, Arjantin'de çalışan işte Perulu, Bolivyalı, Kolombiyalı, işte şu bu falan yan ülkelerden gelen insanlara falan böyle çalışma izni olmayan insanları, şunları bunları herkesi deport etmeye çalışıyorlar. Yani yasal olarak kalma izni olmayan herkesi yeni başkan göndermeye çalışıyor. Adli sicil kaydı olanları göndermeye çalışıyor. Ondan sonra
Aslında ülke için iyi bir şey bu.
tabii bir şey yani, ya mesela şöyle bir laf aklıma geldi. Geçen bir tane, geçen ay hatta birkaç tane genç beni e, bana yazmıştı özelden. Ya abi işte benim e, sabıka kaydım var, ben Arjantin'e nasıl gelirim diyordu. Yani mesela iki iki daha dört gelemezsin yani. Sabıka kaydıyla sen uçağa nasıl bineceksin? Orası da ayrı bir mevzu da Arjantin'e hiç giremezsin zaten. Ya şimdi Arjantin'i insanlar şöyle görüyor, tamam mı? Böyle Dingo'nun ahırı gibi, böyle yol geçen hanı gibi görüyorlar Arjantin'i.
Ya işte eskiden kalma imajdan kaynaklı. Önceden çok fazla bakılmıyordu ya. Hani sabıka kaydı olayını bilmiyorum onun bakılıp bakılmadığını ama önceden girişler daha kolaydı. O yüzden bence.
Ya ülkeye giriş yine kolay. Yani kolay derken şöyle, Türkiye ile Arjantin arasında seyahat edebilirsin. Vizesiz seyahat hakkın var. üç ay gelirsin, uzatırsın burada bir üç ay daha olursa altı ay. Yani gelirsin, gezersin Arjantin'i, Buenos Aires'i.
Aynen.
Ama burada yaşamak istiyorsan, buranın kurallarına uymak istiyorsan hem yasal kalmak zorundasın hem de sabıka kaydın falan olmayacak. Onu gidip göçmenlik ofisine verecek. Nasıl gelecek buraya?
Ona bakıyorlar tabii ki artık.
Anladın mı? Yani önemli evrakların içerisinde o sabıka kaydı var yani. O olmazsa olmaz bir şey zaten.
Yani
Artık eskisi kadar kolay değil ya. Hani çoğu insan işte vatandaşlık için geliyordu. Önceden iki yıl e, kaçak da kalsalar vatandaşlık veriliyordu. Şimdi e, iki yıl kesintisiz hiçbir şekilde dışarı çıkmadığın zaman ancak bu hakka e, sahip olabiliyorsun.
o hakka sahip oluyor iki yıl kalınca. Bir de şöyle, o iki yıl daha tamam senin hadi iki yılın doldu ya gel hemen sana bir vatandaşlık vereyim değil yani.
Değil tabii ki. Değil. O iki yıldan sonra sadece müracaat hakkın doğuyor. Müracaat ettikten sonra ne kadar sürede sonuçlanır o bir muamma, bilinmiyor yani. Kişiden kişiye de değişiyor. Kimininki altı yedi ay sürüyor, kimininki bir yıl sürüyor.
Ya bence daha fazla sürer ya.
Yani en az üç sene konaklamak gerekiyor burada.
Benim şu son zamanlarda izlenimlerime göre e, biraz daha fazla sürer yani. Çünkü e, eskiden eşimin de dediği gibi mesela iki sene önce falan Arjantin'e e, bir şekilde geldiniz. Turist olarak geldiniz. Örnek veriyorum ve kalmaya karar verdiniz. E, Resmi bir oturum belgeniz olmasa dahi burada fiziki olarak, ha burası Mercosur ülkesi değil. E, Mercosur ülkelerinin dışındaki ülkelerde üç yıldı bu. üç yıl burada kaldığınız zaman vatandaşlık hakkınız da oluyordu. Kaçak da kalsanız yani. E ne oldu? Bizim başkan bunları değiştirdi. Dedi ki en az dedi iki yıl fiziki kalacaksınız.
Yasal olarak.
Yani yasal kalacaksınız. Oturum izniniz, belgeniz, her şeyiniz yasal olacak dedi. Tamam, çok güzel, doğru bir adım. E, ondan sonra da dedi vatandaşlık hakkını kazanacaksınız. Yani şöyle, vatandaşlık için belirli şartlar var ya, birden ona kadar diyelim. O e, maddelerden bir tanesini doldurmuş olacaksın. Ama son zamanlarda Arjantin'e girişlerde de bir şey var. Böyle ağırdan alma, işte sorgulama, sorma, niye geldin, ne yapıyorsun falan gibi şeyler olmaya başlamış.
Bence bu da işte güvenlikten kaynaklı.
Evet. Yani e, yolda geçer, biz mesela Arjantin'de her yere yürüyerek gidiyoruz, geliyoruz. Tamam ben hiç
Yani Arjantin deyince Arjantin'in gerinde anlaşılıyor ya. Biz Buenos Aires <laughs> merkezdeyiz.
he.
O yüzden Buenos Aires'te çok rahatlıkla yürüyerek ulaşım sağlayabiliyoruz.
Ama olsun şimdi,
Ama Buenos Aires dışında daha kırsallarda yürüyerek bir yere gidemezsin zannetmiyorum.
ha, kırsallar ayrı, o anlamda demiyorum.
<laughs>
Şimdi biz böyle dolaşıyoruz ediyoruz mesela, hiçbir zaman yanımıza mesela biz oturum kartımızı almıyorduk yani. Pasaportu falan değil. D N A kartımız var bizim. Hiç yanımıza almadık onu. Ya bir gün polis sorar şu olur bu olur diye hiç düşünmedik.
Hı.
Ama şimdi dışarıya çıktığımızda D N A kartımızı alalım.
Soruluyor mu?
Abi baksana her yerde soruyor, anladın mı?
Olabilir.
İş yerlerini denetliyorlar artık, çok sıkı var. Böyle oturum izni olmayanları postalıyorlar yani. Yani benim size özetle, eğer Arjantin'e gelmek gibi bir niyetiniz, burada yaşamak gibi bir niyetiniz varsa, gelmek istiyorsanız şartlar biraz zorlaşmaya başladı ve gittikçe de zorlaşıyor. Bunu ben yaklaşık bir yıl önce, hatta daha da önce söylemiştim, hatta tahmin etmiştim, sana da söyledim, hatırlıyor musun? Hiç şaşırma dedim, birkaç sene sonra Türklere bile Arjantin vize uygulayabilir dedim. Süreç oraya doğru gidiyor, onu söyleyeyim yani. Dediğimiz gibi şartlar zorlaşmaya başladı. Ya mesela bir örnek vereyim. Kafanızda yer edinsin. Ee, mesela e, bir tane arkadaş var burada, Türk yine. Ee, ondan sonra bu birinci iki başvurusunu yaptı, D N'sini falan almıştı. Mesela ikinci D N A başvurusunu falan yaptı. Ee, tekrar aynı şartlarla mesela. beş ay oldu, bak beş ay oldu, hala ikinci oturumunu alamadı mesela. Bekliyor yani süreç yani e, yavaşladı bayağı. Yani şöyle başvurular falan tamam, her şey tamam. Ondan sonra herhangi bir eksik evrak da yok. Mesela ilk sene başvuru yapıldığında bir ayda bitmişti. Bir ay bile sürmemişti. Ondan sonra şimdi beş ay oldu, hala oturum kartını bekliyor mesela. Ee, böyle askıda bekliyor. Bir gün randevu aldık, gittik, sorduk, ya dedik hayırdır, neyi bekliyoruz, ne olacak bu iş dedik, nerede kaldı bu? Evraklarda falan bir sıkıntı mı var şu? Yo tamam, her şey tamam, daha bekleyeceksiniz. E, ne kadar bekleyeceğiz, niye bekliyoruz? Onu biz bilemeyiz, yukarısı bilir diyor, bekletiyorlar. E, böyle değildi yani, anlatabiliyor muyum? Bir ayda maksimum oturum kartını veriyorlardı, şimdi iyice zora soktular. Yani benim tahminim o ki e, birkaç yıl içerisinde e, Türklere vizeyi kaldırmasa dahi oturum ve vatandaşlık sürecini iyice çıkmaza sokabilirler. Çok daha ağır şartlar isteyebilirler. Mesela ne isteyebilirler? Atıyorum süreç oraya gidiyor gibi. Ee, önceden iki yıl burada kalmanız, yasal olarak kalmanız gerekiyor gibi bir şey yoktu bir sene önce ya. Mesela bunu ne yapabilir? Portekiz gibi yapabilir. beş yıla çıkartır, belki yedi yıla çıkartır, belki on yıla çıkartır. Böyle bir şey yapabilir. Mesela atıyorum iki yıl bile uzun bir zaman. E bunu tutar da beş yıla falan çıkartırsa veyahut da yedi yıla falan çıkartırsa, ya Arjantin'de sen e, ne yapacaksın yedi yıl, beş yıl? Yani burada bir iş kurmak da bir sıkıntı.
Zor, evet.
E, dil bilmeden bir yerde çalışmak da sıkıntı. Arjantin'in yani e, çok büyük bir nüfusu yok böyle. Mesela ekonomi tamam düzeliyor. Ekonomi toparlanmaya çalışıyor. Ama herkese yetecek kadar değil yani, anlatabiliyor muyum? Ev kiraları da yüksek, şöyleydi böyleydi derken bunu finanse edecek bir iş buraya, çok paranız vardır, gelirsiniz tamam mı? Risk alırsınız, denersiniz, olabilir, bir şey diyemem ona. Ama belirli bir bütçeyle gelip de beş yıl ya ben orada kalırım, bu bana yeter falan gibi düşünmeyin. İş farklı boyutlara gidiyor. Eğer gelmeyi düşünüyorsanız acele edin biraz. Ee, zaten YouTube kanalımızda da ben bir sürü başlıklar halinde tek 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 anlattım. Nasıl oturum alacağınızı, alabileceğinizi tek tek anlattım. Oraya bakın abi, izleyin. Kafanıza takılan herhangi bir şey olursa bana yine özelden sorun. Ben elimden geldiğince cevaplıyorum. Hatta ararım ben sizi, konuşuruz, muhabbet ederiz böyle. Telefonda da anlatırım kafanıza takılan bir şey varsa. Yani bütün maddelerini, Arjantin'de oturum almanın bütün maddelerini yüzeysel olarak orada anlattım. Dinleyin. Ha tamam, bu şartlar bana uygunmuş deyin. Anlatabiliyor muyum? Ondan sonra bana dön abi, beni ara, bana yaz. Abi ben YouTube'daki videonu izledim. Böyle böyle kafama takılan bazı sorular vardı. Sor bana kardeşim. Ben sana en güncel bilgilerle, en güncel yasal bilgilerle cevap vereyim. Yani diyeceklerimiz bu kadar. Hem dediğim gibi muhabbet olsun hem de güncel e, olayları biraz toparlayalım dedik. E, biraz şartlar dediğim gibi ağırlaşıyor. Gelmek istiyorsanız bence acele edin. Birikimli gelin, toplu gelin yani. Son bilgileri de almadan gelmeyin böyle. Buraya gelip de e, büyük hayallerle gelip de dönen birkaç kişi var. E, gitmek zorunda kaldılar. Beklediğim gibi değilmiş dediler. Onun için eğer aile olarak mesela özellikle gelmek istiyorsanız muhakkak doğru düşünün, doğru plan yapın, doğru karar verin. Arjantin artık eskisi gibi değil, biraz maliyetli çünkü artık. Yani doğru düşünün. Sormak istediğiniz olursa yine bize sorabilirsiniz dostlar. Abi bir de e, buraya kadar izlediyseniz eğer e, kanala da abone olursanız bizim için e, iyi olur. Çok daha iyi, daha değişik videolar yüklemeyi düşünüyorum ileride. Şu ara biraz işim var, onları halledeyim. Dediğim gibi görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Hoşça kalın.